Okuya okuya gidək ən üstə. Gözəl yer tutaq özümüzə inşallah cənnətdə. Kur'an'ı öğretmek o kadar faziletlidir ki Allah kendisine Kur'an öğretmeniyem deyip Kur'an'da. Allah kendisine deyip mən Kur'an öğretmeniyem. Gör fazilət nə qədər çoxdur ki bu fazileti Allah kendisine de isnad edib. Allemel Kur'an. Allemel Kur'an. Kur'an'ı öğretti. Yani ben Kur'an öğretmeniyim. Kur'an öğretmeninin belə bir fazileti var. Peygamberler Kur'an öğretmenleridir. Yuallimuhumul kitab. Peygamber Efendimiz buyurur, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Allah için öğrenen, Allah için amel eden ve Allah için öğreten kimse göklerde yüce insan olarak anılır. Melekler o adama yüce insan derler. Aziz müminler, bunlar bizim Kur'an-ı Kerim'e karşı vazifelerimizdi. Elbette başka vazifeler de olar ama asıl önemli olan bunlar idi. Ben huzurunuza arz ettim. Kur'an.